Türkiye Cumhuriyeti'nin kanunlarına göre, bu dünya genelinde de böyledir. Diplomatların, daha doğrusu Dışişleri Bakanlığı'nın büyükelçilik çalışanlarının ticari faaliyetlerde bulunmaları yasak. Hele başkonsolos, hele büyükelçi gibi kişilerin eşlerinin vesaire bunların ticari faaliyetlerde bulunmaları, gittikleri ülkelerde ticari faaliyetlerde bulunmaları kesinlikle kanunen yasak. Şimdi bakın, devlet bu iki kişiye siyah pasaport vermiş. Dokunulmazlıkları var. Ama bunlar gitmişler görev yaptıkları ülkede bir tane kasinosu olan otelde güzellik merkezi açmışlar. Gür- Gürcistan vatandaşlarına hizmet ettikleri yetmiyormuş gibi bir de İsrail'le ilgili kampanyaları var. İsrail'den uçakla Gürcistan'a insanları getirip ucuz estetik operasyonlar yapıyorlar. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti ya da diğer devletler Dışişleri Bakanlığı çalışanlarının, eşlerinin ve kendilerinin gittikleri ülkelerde ticari faaliyette bulunmalarını neden yasaklıyor? Çünkü o ticari faaliyetle ilgili çıkarlar üzerinden ajanlaştırılabilirler, çeşitli şekillerde kullanılabilirler, bazı paralar oralara aktarılarak büyükelçilikteki hassas sırlar alınabilir filan, her şey olabilir. Dolayısıyla devlet diyor ki kardeşim sen Dışişleri Bakanlığı çalışanıysan gözün öyle parada, pulda, ticarette olmayacak. Kendini bu işe adayacaksın ve Türkiye Cumhuriyeti'nin çıkarlarını dünyanın her yerinde rahatça savunabilmek için tertemiz olacaksın.